Kızım yürürken nasıl zorlanıyor musun?
Evet, zorlanıyorum biraz.
Ya aynı şekilde. Çocukken ben zorlanmıyordum ama.
Gitti derler gitti.
<laughs> Ben senin kadar bile değildim buralardayken. Oo, karşılar.
O neler bilir neler. O neler bilir neler.
Şöyle süper değil mi?
Evet.
Neler bilir neler. O neler bilir neler. Sen demez yengem o yerde 1 milyar para vermiş.
Yengem. Yenge
Niye adı kızından duymadım.
Ne?
Niye?
ilk defa görmüş gibi bir bakış yaptın. <laughs>
Yürü.
Git annemi de alayım. Anne yengem ilk defa kamera görmüş gibi baktı. Anne sen de var ya Atatürk gibi durmuşsun. Biraz
<laughs> Biraz bende Atatürklük vardı ondan. <laughs>
evet.
Tabii hırkımın onu çözeyim güzel görünüyor.
<laughs> Video çekiyorum anne, niye çekip? Allah Allah. Evet annem gösterişlerde şu an. Yaş 55 olmak üzere hala Force'da. Naz cilve.
Dedim ki Atatürkçü budur ha.